Şimdi bakalım bunları nerelerde kullanabiliriz. Basitten daha yeni nesile kadar gelmeye çalışacağım. Ama hatırlatma yapmak istiyorum. Yani uyarı aslında, hatırlatma değil de. Yeni nesil soru aslında birebir burada gördüklerinizi size yaptırır. Fakat bunu işte Ali bir şey yapmış, pasta yemiş, bilmem ne şeklinde getirir. Yine denklem birebir aynıdır. Yani önemli olan yorum yapabilmektir. Ne var burada? iki x artı üç bölü dört. Bildiğiniz denklem çözme bu. Ama arada ne var artık? Eşittir yerine küçüktür var. Tamam. Normalde içler dışlar benim için yasaktı. Neden yasaktı? Her konuda bunu bas bas söylüyorum. E, payda da bilinmeyen varsa yasak. Ya da karşılıklı iki tane bilinmeyen varsa e, sadeleştirme yasaktı. Fakat bakıyorum paydadaki dört bildiğim bir arkadaş. O zaman gayet içler dışlar yapabilirim. Ki içler dışlardan kastettiğim şu benim. Altında gizli bir bir var ya, böyle çaprazlama çarp. Ama aslında buna da gerek var mı? Yok. Ben bölülü sevmediğim için bölülü ifade gördüğüm an karşıya yollarım. E şimdi bu arkadaş bölü karşıya hangi işlem olarak gider? Tersi olan çarpma. Kim kaldı burada? iki x artı üç. Aradaki küçüktüre dokunmuyorum. dört ile çarpacağım neyi? X'i değil, biri değil, tamamını. Tamamı dediği için ne yapıyorum? Parantez kullanıyorum. Çünkü parantez neydi? Beni ayırma diyordu. Tamam. iki x artı üçe dokunmadım. Küçüktür. Dağıtıyorum. dört x. Aradaki işaret artı dört çarpı birden dört. Tamam. Yine bildiğimiz eşitsizlik çözmeye, yani eşitlik denklem çözmeye devam ediyoruz. Ne yapacağım? Hem sayı gördüm hem de bilinmeyen gördüm. Bilinmeyenler bir tarafa, sayı bir tarafa olsun. Önce bilinmeyen de küçük olanı atın. İşlem daha rahat olur. Kime attığınızın önemi yok. Küçüktüre dokunmadım. dört x vardı. iki x eksi diye geldi. Ne oldu? Artı da yazmayalım ya. Artıyı da yazmam. dört x'ten iki x çıktı. iki tane x kaldı. O zaman buradaki sayı da buraya gitsin. üç zaten vardı. dört de eksi olarak geldi. Ne oldu? Eksi bir. X yalnız mı? Çünkü denklem çözerken ne yapıyorduk? Hep yalnız bırakmaya çalışıyorduk. Yalnız değil. O zaman yanındaki bu çarpı iki de karşıya yollamak zorundayım. Çarpı iki karşıya nasıl gider? Bölü olarak. Eksi bir vardı. Bölü ikiyi ben getirdim. Küçüktüre karışmadım. Burada kim kaldı? X. Çözüm kümesini istemiş. Aynen bu şekilde. Yani eksi bir x'ten küçüktür. Hadi bunu görmediniz. Genelde ben yazarken de önce x'i sonra sayıyı yazıyorum. Yani ne olur? Eksi bir bölü iki x'ten küçükse x arkadaşım eksi bir bölü ikiden büyük olmak zorunda değil mi? Evet. Yani ne yaptım aslında? Bakın sayıların yerini değiştirdim. Değiştirirken üstüne bir de ne yaptım? Aradaki işareti değiştirdim. Bu olur mu? Olur. Hadi seçeneklerde bu yok. Bunu bir de sayı doğrusunda da gösterelim. Bir de aralık olarak gösterelim. Üçünden birini seçeneklere koyabilir. Şöyle bir çizgi alayım. Sayıları bir yerleştirelim. Eksi bir bölü iki benim için bir milat gibi bir şey. Orası lazım bana. Sadece gösteriyorum bakın. Eksi bir bölü iki burada diyorum. Sonra bakıyorum. Bu arkadaş büyüktür demek. İstediği her şeye al demek. Yani virgüllü sayılar, tam sayılar, negatif sayılar hepsi buna dahil.
O yüzden direkt olarak bir taralama şeklinde götürmeliyiz. Eksi bir bölü ikiden büyük. Ben biliyorum ki buraya gittikçe sayılar sayı doğrusunda büyürdü. Sola gittikçe küçülürdü. Ama önce sormam gerekiyor. Eksi bir bölü iki dahil mi değil mi? Dahil değil. Nereden anlıyorum? Dahil olsaydı burada küçük bir eşittir olurdu. Bakın her soruda parça parça göstereceğiz. Dahil olmadığı için ne yapıyorum? İçini boşluklu tarıyorum. Bakın içi boşlukluysa dahil değil. İçi şöyle doluysa dahil. Şu dahil demek. Şu içi boşluksuz dahil değil demek. Yani arada eşittir yok demek. Tamam, buradan büyüktürleri istemiş değil mi? Yani buraya doğru tarıyorum. Full her şeyi tarıyorum. Nereye kadar gidiyor bilmiyorum. Yani sayı doğrusuna gidebildiği her yere kadar götür. Bir sınır olsaydı orayı yerleştirirdik. Böyle de gelebilir. Ne gelebilir başka? Ha, aralık olarak istemiştim değil mi? Aynı şeyi göstereyim. Şimdi belli bir aralık içerirken biz işaretler kullanacağız. Mesela sorudan bağımsız bir ile üç arasını düşünelim, tamam mı? Tam sayıları isteseydim eğer ben, ki burada asla aralık istediğinde tam sayılar değildir. Reel sayıları da ister. Yani bir virgül bir, bir virgül iki, bir virgül dokuz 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 her şeyi almanız gerekir. Yani bunları içerirken şöyle bir şey kullanacaksınız. Şu küme parantezi diyorum. Bunu sakın kullanmayın. Bir sürü konuda bunu anlattım ama şu arkadaş sadece bir ve üçü al demek. bir ve üç dışında başka bir şey alamazsın demek. Aralık istediğinde ise normal ya da köşeli parantez kullanacağız. Yani ben buraya bir ve üç normal parantez kullanayım. Bu aralık demek. Ne demek biliyor musunuz? bir ile üç arasındaki her şeyi al. Ama bir ve üçü dahil etme. Yani çizeyim bakın. bir burada, üç burada. Dahillik var mı? Yok. Nereden anlıyorum? Normal parantez. Eğer köşeli olsaydı dahillik var demekti. Bunu da şey tutun. Köşenin şeyleri var ya, içeri doğru geliyor böyle. Şunlar. Bunu kollar gibi düşünün. Yani sarılıyor, dahil ediyor onu. Burada dahillik yok. İçi boşluklu taradım. Ve arasındaki her şeyi al. O yüzden arasındaki her şeyi taramak zorundayım. Bakın bu aralık demek. Getirelim madem. Şöyle bire üç. Şunları şöyle yapalım. Kolları sarmış mı? Evet. O zaman bir ve üçün içi de taralı. Yani bir ve üçü de dahil et diyor. Bir de aradaki her şeyi dahil et diyor. Peki bunların dışında da olabilir mi? Olabilir. Silelim, şuraya bir yerleştirelim. Siyah alalım. Köşeli parantezi buraya koyup üçe köşesiz koyabilir. Ya da köşesizi bire atıp köşeliyi üçe koyabilir. Hiç fark etmez. Yine çizelim. Yine sayı doğrusunu alalım. Kim dahil? bir. O zaman biri dolduruyorum. üç dahil mi? Hayır. O zaman üç boşluklu. Yine arasındaki her şeyi alıyorum. Aşağıda bir dahil mi? Değil. O zaman bir boşluklu. üç dahil mi? Evet. O zaman üç dolu. Yine arasındaki her şeyi alıyorum. Tekrar ediyorum. Parantez varsa aralık demek. Her şeyi al demek. Ama şu süslü parantez küme parantez demek zaten. Sadece içine yazdığım sayıları al demek. Bunlara dikkat etmeniz lazım. Peki bizim soruda bizi ilgilendiren ne?
Silelim. Diyor ki x'i bir bölü ikiden başlat. Şu dahillik yok. Allah'ına kavuştur. Yani her yere gitsin. O zaman benim sadece bir sınırım var. O da kim? Eksi bir bölü iki dahil mi? Hayır. Neden? Olsaydı eşitlik olurdu. O zaman buna köşeli parantez koyuyorum. E bu adam gidiyor gidiyor gidiyor. Gittiği yer belli mi? Değil. Gittiği yer belli değilse artı tarafa gidiyorsa yani büyüktür varsa sonsuza gidiyor. Eksi tarafa gidiyorsa yani arada küçüktür varsa eksi sonsuza gidiyor demek. Sayı doğrusu düşünün. Şurası eksi sonsuz, şurası artı sonsuz değil mi? E ben büyüktür dediği için böyle gitmem gerekmiyor mu? Demek ki sonsuza kadar ben bunu götürüyorum. Çekiyorum virgülü, sınırım kimmiş? Sonsuzmuş. Ve şunu unutmayın, asla sonsuz yani eksi de sonsuz olsa artı da sonsuz olsa bu arkadaşlara köşeli parantez kullanamayız. Çünkü sonsuza ulaşabilseydik olaylar çok başka olurdu. Sonsuza ulaşamıyoruz. Ulaşamadığımız için bir simge kullanıyoruz. Ne olabilir? İşte x büyüktür eksi bir bölü iki olurdu. Şu olurdu. Bakın aralığı verdik yine. Bir de sayı doğrusunda gösterebilirdi. Birden fazla şekilde bunları size isteyebilirler. Her biri bir soru tarzı olabilir. Yine ne var burada? Alalım. Eksi iki parantezinde x artı bir küçük eşittir dört. Normalde sadeleştirme benim için yasak. Bakın burada da eşittir vermiş. Sıkıntı değil. Ha burada ne istemişim? Sayı doğrusuna göster. Tamam, hallederiz. Sadeleştirme yapar mıyım? Bakın yapamıyorsanız içeriye dağıtın, riski almayın. Yani ne kastediyorum? Bunları buraya dağıtın. Zaten bulursunuz. Ama artık ben ufak ufak bazı şeyleri pratik göstermek istiyorum. Nasıl istiyorum? İki tarafta da ortak çarpan bakın. Bu artıdan kastetmiyorum. Sadece arada çarpan olanları alabilirim. Kim var? Eksi iki ve dört. Arada çarpma olanları sadeleştirebilirsiniz. Bu artı bir olmaz. Olsa olsa şunun tamamıyla işlem yapabilirdiniz. Birinci dereceden denklemlerden tamamıyla tekrar olarak. Bakıyorum ikisinin de ortak kim bölebilir? iki. Bölelim. ikiye bölersem sadece eksi kalır. X artı bir küçük eşittir. ikiye bölersem iki kalır. İsterseniz eksiği içeri dağıtın, isterseniz eksiği karşıya atın. Sonuçta eşitlik olduğunda eksiği nereye yazdığınız önemli değildi. Burada da aynı mantık var. O zaman biz bir dağıtalım. Eksi x, eksi çarpı eksiden, eksi çarpı artıdan eksi, eksi bir neymiş? Küçük eşittir ikiymiş. Böyle bir durumda yine denklem çözme gibi. X yalnız kalmalı mı? Evet. O zaman bu arkadaş karşıya gidecek. Eksi x küçük eşittir. Nasıl gider? Artı bir diye. Ne oldu? üç. X yalnız mı? Değil. Yani x yalnız mı derken başında sağında solunda hiçbir şey olmayacak. Dümdüz x kalacak. E burada eksi var. O zaman ben eksiği karşıya yollamak zorundayım. Onu da yollamayın. Bakın dedim ya sorularda göstereceğim. Her tarafı eksiyle çarpın. Eksiyle çarparsam x. Eksiyle çarparsam eksi üç. E şimdi şöyle bir soru soracağım. Araya ne gelecek? İşaret değişiyor mu? Değişmiyor mu? Çünkü bir sayı eksiyle çarparsam ne yapmam gerekiyordu? İşaret değiştirmeliydi, değil mi? Hadi gelin bir bakalım.
Eksi x. Diyorum ya ezber yapmayın diye. Yaptığımda sıkıntı yoksa kalsın. Ama bir sıkıntı varsa düzeltiriz. Her seferinde bunu bir düşünün ufaktan. Nacizane tavsiyem çünkü bazen göremeyebiliyoruz. X'e ne vereyim ki üçten küçük olsun? bir verelim. Eksi bir üçten küçük mü? Evet, sıkıntı yok. Aynı şeyi burada yapalım mı? X büyük eşittir eksi üç. İşaret değiştirmiş haliydi değil mi? X'e bir verelim. Doğru mu? Evet, tamam. O zaman işareti de gönül rahatlığıyla değiştirebiliyorum. Bazen de şey oluyor. İki tarafta da eksi oluyor. Ya hocam çarptığımda aynı şey mi? Hani kafam karışıyor diyenleriniz olacaktır. Sorularda göreceksiniz. Her seferinde bir ufak test edin. Tamam. X'i bulduk. Ne istiyor? Bu şekilde verilebilirdi değil mi? Bir de sayı doğrusunda istiyor. Tamam. Aldım sayı doğrumu. Dahillik var mı? Var. Ama sınırım kim? Eksi üç. Şuraya bir yere alalım. Dahil olduğu için eksi üçü tarıyor muyum? Evet. Arada ne var? Büyüktür. Demek ki büyüterek git diyor. Yani her şeyi tarayarak, büyüterek gidiyorum. E ne oldu şimdi? Eksi üçü dahil aldım. O zaman köşeli parantez. Büyüterek gittim. Yani nereye? Sonsuza. Yani sonsuz da dahil almıyorum. Üçü de yine geçerli olur.